Kolayca çekici görünmek için basit ipuçları. Herkesin sadece biraz çaba ve zamanla en iyi haline ulaşabileceğine inandığımız kanalıma hoş geldiniz. Özgüvenli giyimden cilt bakımı, duruş ve hijyene kadar zahmetsizce çekici görünmek için kapsamlı bir rehber. Hijyeninize haftada sık sık duş alarak çok dikkat edin. Günde 2 kez dişlerinizi fırçalamak, deodorant kullanmak, saçınızı düzenli olarak yıkamak ve tırnaklarınıza özen göstermek iyi hijyenin temel unsurlarıdır. Basit görünen bu alışkanlıklar başkalarının sizi algılamasında büyük bir fark yaratabilir. Kendinize has parfümünüzü bulun. Kişiliğinizi ve stilinizi doğru bir şekilde yansıtan bir parfüm seçmek daha çekici bir izlenim bırakmanıza yardımcı olacaktır. Tarzınızı bulun ve şık giyinin. İyi görünmek için pahalı kıyafetler almanıza gerek yok. Sadece giydiklerinizin temiz, ütülü ve bedeninize uygun olmasına özen gösterin. Size en çok yakışanı bulmak için farklı stil ve aksesuarları deneyin, ancak unutmayın. Rahatlık her zaman öncelikli olmalı. Cildinize özen gösterin. Sağlıklı ve güzel bir cilt, görünümünüzde fark yaratır. Sizin için uygun olan basit bir cilt bakım rutini oluşturun. Yüzünüzü nazik bir temizleyiciyle yıkamak ve günlük olarak nemlendirmek bile yeterli olabilir. Ayrıca cildinizi zararlı etkilerden korumak için her gün mutlaka güneş kremi kullanmayı ihmal etmeyin. Saç bakımınızı da unutmayın. Temiz ve düzenli saçlar görünümünüzü tamamlayan önemli bir detaydır. Doğal ve sade bir makyaj yapın. Makyaj en iyi özelliklerinizi vurgulayarak daha güzel görünmenize yardımcı olabilir. Abartıya kaçmadan şık bir görünüm elde etmek istiyorsanız hem cildinizi iyi hissettiren hem de doğal bir sonuç veren çok amaçlı ürünleri tercih edin. Duruşunuza özen gösterin. Omuzlarınızı geride, başınızı dik tutarak ayakta durmak hem özgüveninizi hem de zarafetinizi artırır. İyi bir duruş sadece görünümünüzü değil, genel sağlığınızı da olumlu etkiler. Uzun süre oturmaktan kaçının ve duruşunuzu iyileştirmek için düzenli olarak esneme egzersizleri yapın. Her zaman gülümsemeyi unutmayın. Sosyal toplantılarda, düğünlerde, partilerde veya okulda en iyi şekilde görünmek istiyorsanız gülümsemeyi unutmayın. İnsanlar genellikle iyimserlik ve nezaket arar. Bu yüzden gülümseyen kişiler her zaman daha çekici görünür. Ayrıca kendinize güvenin. Kendi cildinizde rahat olun ve sizi siz yapan benzersiz niteliklerinizi kucaklayın. Toplumun dayattığı kalıplara uymaya çalışmak yerine kusurlarınızı sevgiyle kabul edin ve en iyi özelliklerinizi öne çıkarın. Unutmayın, çekici görünmek kim olduğunuzu değiştirmekle ilgili değildir. Doğal güzelliğinizi küçük dokunuşlarla vurgulamakla ilgilidir. Şimdi bu ipuçlarını deneyin ve iç güzelliğinizin dışınıza yansımasına izin verin. Abone olup yorum yapmayı unutma. Sonraki videoya dek görüşürüz.